Dilek'in görevini aldık tabii. Hep o başlardı. Abone olun demeye. Veya Yılmaz Vural kanalına hoş geldiniz. <laughs> Başlardı gülmeye böyle, tamam mı? Ya benim Dilek'imin gülmesine kimse alıştıramadım ya. Bu nasıl gülmek? Kulağım bozuldu. Bilmem ne falan. Olur mu ya? Gülmenin karşısında olunur mu? Neyse, Dilek'i de andıktan sonra biz bugün çok güzel bir video daha hep birlikte izleyeceğiz. Onun da ismi oyuncuların değişiklik esnasında verdiği tepkiler.
Değişiklikte tepkileri.
Allah'ım başımıza iş aldık.
Genelde olumsuz tabii.
Oğlum sus tabii yani.
Genelde olumsuz.
Ben niye çıkıyorum ulan? Babanın yeri mi orası? Çıkacaksın tabii. Neyse başlayalım. Kim bu?
Mesut.
Mesut.
Mesut Özil.
Mesut.
10 numara.
Arsenal'da.
Aslanım benim. İçeride vuramadın o voleyi.
<laughs> Dışarı çıkarken vuruyor.
Çıkarken vuruyorsun. Biraz geç olmuş be.
Ama neyle ilgili acaba, değişti diye mi?
Dele Alli.
Yani biraz değişiklik andırıyor ama ikisi girdi.
Performans mı kötüydü?
O da çıktı.
Bayağı bozuldu bu da.
Niye bozuluyorsun be güzelim?
Kötü oynamıştır belki.
Aynen ya.
Ama bununkisi biraz safça. Güzel, fena değil.
Arkada
Biraz fazla uzattı. Bir de
Ama bana
saklanmış.
tükürüyor en son.
bak.
Bu kim? Ağlıyor mu?
Çok üzüldü ya.
Ama bunu da çıkarılır mı ya bu oyuncu? <laughs> Bu çıkmaz yani.
Ha.
Baksana.
O biraz fazla şey yaptı.
Anlatmaya çalışıyor.
Evet.
Orada bir küfür olabilir mi?
Bak, antrenör de üzüldü çıkardığına.
<laughs> Ağzını kapatıyor.
<laughs> İlk defa gördüm böyle bir şey. Ceketi de almadı.
<laughs>
Bayağı bozuldu bu da.
Dur bakalım.
Unutuyorlar ama sonra değil mi?
Bir dakika duralım.
Peki sana bir soru. Sen şimdi çıkardın oyuncuyu değil mi?
Evet.
Bozuluyor o anda. Sonra maçtan sonra sana bir şey söylüyor mu? Ve hala sana şey oluyor mu?
Benim bir oyuncum bak şeyde Elazığspor'da hocayım.
Etkisi oluyor mu?
Başakşehir'le o zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi yenmezsek küme düşüyoruz. Zaten malum benim zaten yenince şampiyon olacağımız takıma gitmediğimiz için <laughs> küme düşüyoruz. Oyunun bir bölümü geldi. Gol attık. 1-0 galibiz. Bak, az da bir vakit kaldı. Bir oyuncumu soktum. Şimdi isim verip çocuğu üzmeyelim. Soktum. Allah dedim ben ne yaptım? Çünkü ona verdiğim görev bu bölgeyi kapat, buradan adam gelmesin. Gümbür gümbür oradan geliyorlar. O alıyor başka şeyler yapıyor falan filan. Dedim hemen çıkaralım bunu. Bunu kim soktuysa kendi kendime. <laughs> Ondan sonra 5 dakika sonra çıkardım oyundan. Ve biz 1-0 maçı bitirdik ama oyuncu çıkıp tabii. Düşünsene oyuna sokmuşsun adamı. 10 dakika sonra dışarı alıyorsun yani. Çok yapılan bir iş değil tabii ama orada onu yapmam gerektiğini düşündüm ve çıkardık. Neyse salı günü antrenman var tabii şimdi. Futbolcular anlatıyor bana. Hocam bize geldi dedi ki odaya gireceğim hocayı döveceğim. <laughs> Ben tabii bilmiyorum.
Cesaret edemedi tabii.
Çünkü odadan çıkarken çok güle oynaya çıkmıştı. Yani mutlu olarak çıktı. İçeri geldi. Ya hocam şudur budur. Ben ona neden çıkardığımı, ne oldu çok güzel bir dille anlattım. O da anladı, Allah'a var. Yani ve hoş gördü. Beni dövmeye gelen adam çok mutlu olarak oradan çıktı. <laughs> Tabii çıkınca herkes merakla kapının önünde bekliyor ne olacak diye. Bunun gülerek dışarı çıktığını görünce millet, aa dışarıda kıyamet kopuyor. <laughs> Bir çıktım diyorlar ki hocam seni dövmeye girmişti. Gülerek çıkardın, ne yaptın bunu Allah aşkına?
Gelerek çıktı. <laughs>
Ben de gülme iğnesi yaptım ona dedim. Rahatlasın diye. <laughs> Yani böyle şeyler oluyor.
Devam.
Soruna cevap verebildim mi?
Evet.
Hocanın ikna etmesi lazım. Orada Tuchel'ın yaptığı kötü değil. Yani oyuncuyu o sinirli anında o değişikliği niye yaptığını anlatmaya çalıştı.
Yumuşatmaya çalışıyor. Anladım abi.
Ha kabul görmedi. Görmedi kabul. Çünkü oyuncu çok bozulmuş. Ama sonradan geçiyor şey tabii. O anda
Sadece anlık.
bir bakalım ne oldu. Bir değişim olmuş gene. Hangi takım bu?
Everton.
Everton.
Bu Moise Kean.
Evet. Ne oldu?
Nasıl?
Bakalım.
Girdi, çıktı mı hemen?
Hemen mi çıkardı soktuğu gibi?
Yo, anlamadım ben onu.
Ben de anlamadım ya.
Bu kim? Dani Alves.
Daniel Alves.
<laughs>
Ama iyi vuruyor değil mi?
Evet.
Bu da bütün ne varsa hadi çıkar şortunu da çıkar atsana göreyim ben sana.
Toni Kroos. <laughs> Atıyor.
Genelde hareketler aynı.
<laughs> Aynen, hepsinin hareketi aynı.
<laughs>
Bu kim? Öz yine Mesut'u.
Bizim Mesut.
<laughs> Mesut'u da çıkarıp duruyorlar. O Neymar'ı mı çıkarıyor?
O da mı çıktı? Bak dünyanın en iyi oyuncuları bile çıkabiliyor değil mi?
Ya.
Neymar çıkıyor.
Neymar.
Ama bir şeyler anlatıyor kendi kendine.
Ne yapmaya, ne söylemeye çalışıyor acaba?
Ya beni niye çıkardın diyor.
Aynen.
Sen bu işten anlamıyorsun diyor.
<laughs>
Bu kim?
Bu
Kimdi ya? Bakalım arkasına.
Bu YouTube'cu bu ya, bir şey olmaz.
<laughs>
Evet.
<laughs> Eyvah.
Bir daha Ronaldo.
Cristiano çıktı. Ama dümdüz gitti baba.
hemen şeye mi gitti?
Bak
Evet, bir şey demedi.
Bayağı
efendi gibi gitti bak. Cristiano Ronaldo abi.
dinliyor birilerini.
Bu kim?
Ha, buna ıslıklamışlar bak.
Ha, bu bozuldu bu.
Evet.
Aa,
Oo, Pogba'yı
Eyvah. Drogba mı?
Drogba.
çıkarıyorlar. Drogba'yı pardon.
Oo.
<laughs>
Ay. Bak o da anlatıyor.
Agüero bak bak. Evet.
O da anlatıyor.
Bak bu Guardiola da anlatır bak. Niye çıkardığını anlatıyor. Anlıyor mu bu da?
Beni diyor çıldırtma diyor.
Anlamıyor. <laughs>
<laughs> Guardiola farklı tepki gösterdi ama farkındaysan.
Bu kim?
Sizin yapacağınız işin de, sizin de,
Bir daha.
<laughs> Hepsi bir şey atıyor.
oynatacağınızın da,
Hareket aynı.
Eline geçeni atıyorlar.
çıkardığınızın da hepinizin. <laughs>
Bu kim? <laughs>
Bıraktı hemen kendi haline.
Bu Mane.
Bu kim?
Ağlıyor mu? Hala. Niye öyle bozuldu ya o kadar?
Baba bir daha çıkıyor.
Evet. Ama Zidane çıkardı.
Bak aferin, aferin be. Ben bu herifi daha çok sevdim biliyor musun bak.
Bir şey demeden çıkıyor ama. Bu kim?
Kaleciyi çıkartıyor. <laughs>
Kaleci çıkarmak da iyi. Bayağı şey. Fabregas mı bu? Bak Guardiola hep gidiyor adam yanına anlatıyor direkt.
Anlatıyor, ne yaptı görmüyor musun? <laughs>
Benzema çıkıyor. O da mı atıyor?
Bu da
Yani hepsi
O yine sakin ya.
yumuşak attı ya.
O sakin bir
he.
Yumuşak attı bu be.
adam o da.
Sakin.
Bu da masum. Bu da saydı. Saydı, saydı. Sakin ol oğlum, sakin ol. Brrr, sakin ol oğlum.
<laughs>
Baba ne kadar üzülüyorlar ya.
Değil mi? Sanki dünya batıyormuş.
Eyvah bu dövüyor. Bu benden.
Evet.
<laughs>
<laughs> Dövdü.
Bu benden.
Bak Ronaldinho'yu çıkarıyor yani. Düşün.
Nasıl bakıyor görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Ama helal olsun. Mesut kardeşim benim. Sakın burada da böyle bir şey yapma. Türkiye burası. Dalarlar adama.
Bunlar arada tekrar galiba sanki. Bu vardı sen.
Yok. Geçti.
Bitti.
Evet, bitti.
Ya çok güzel tabii ya. Benim de çok anılarım var böyle.
Sana en tepkili var mı?
Senin vardır ya.
En çok tepki gösteren.
Ya şimdi oyunculara benim söylediğim şu. Ya kardeşim yapıyorsunuz da. Şimdi siz de ne yapıyorsunuz? Bizi disiplinsiz bir antrenör konumuna düşürüyorsunuz. Oyuncu tepki gösterdi. Sen bizi toplumun kucağına atarken iyi de biz sana davranış yaptığımızda mı kötü oluyor? Yapma efendi gibi çık git. O maçta öyledir. Öbür maçta böyle değildir yani. Sen de formsuz olabilirsin. Sen de görevini eksik yapabilirsin.
Onlar öyle görmüyor tabii.
Nedense oyuncu böyle düşünmüyor tabii, o andaki vücut yüklenmiş laktik asidi kontrolden çıkmış. Yani oyuncular o konuda çok anlayışlı oluyorlar. Yani yapılmış o işi o kadar abartıyorlar ki. Lan ne olacak oyunda sen eksiksindir.
Evet.
Dünyanın en iyi oyuncuları çıktı işte.
Tabii.
Ronaldo çıktı, Messi çıktı, değil mi?
Neymar çıktı.
Mbappe çıktı.
Hepsi.
Çok da garip tepkiler vermedi onlar aslında, değil mi? Ronaldo biraz suratı ekşidi, geldi oturdu oraya. Yani sporculuk budur. Dünyanın en iyi olsanız bile o günkü şartlarda işe uymayabilirsiniz. Anlayışında olmanız lazım çocuklar. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olun.
Bay bay.
<laughs>
<laughs> Araya hemen sıkıştırdın ya. <laughs>
<laughs>